Selamlar, Üçü BirArada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de nesli tükenmekte olan hayvanları göreceğiz. Hadi videoya geçelim. İlk hayvanımız vaşak. Vaşak geçmişte ülkemizde çok görülse de şu anda maalesef ki çok az sayıda görülmektedir. Bu hayvan Bolu, Çanakkale, Muğla, İzmir, Hakkari, Siirt illeri ve çevresinde görülür. Postları için avlanılmaktadırlar ve aslında avlanılması yasaktır ki Türk milleti olarak aklımız yasaklar niçin vardır? Çiğnenmek için vardır olayına çalıştığı için bizler de maalesef ki avlıyoruz. İkinci hayvanımız leopar. Leopar en son 1974 yılında Ankara'nın Beypazarı ilçesinde görülmüştür ve köylüler tarafından resimde de gördüğünüz üzere öldürülmüştür. Yırtıcı olduğu için köylüler bu hayvandan korkmaktadır. Bu yüzden maalesef ki öldürülmektedir. Son 50 yıl içerisinde Türkiye'de hiç leopar görülmemiştir. Resimde gördüğünüz hayvan kızılgeyik. Kızılgeyik aynı zamanda 3. nesli tükenmekte olan hayvanımız. Bu hayvan en çok Adapazarı, Kastamonu, Sinop ve Bolu ormanlık bölgelerinde ve Istanca ormanlarında görülür. Aynı zamanda Afyon, Ankara Beypazarı, Kahramanmaraş, Denizli, Manisa, Toros ve Cudi dağlarında sıkça görülür. Saydığımız gibi birçok yerde yaşam alanı bulunmasına rağmen bilinçsizce avlanması sonucunda nesli tükenmeye yüz tutmuştur. Dördüncü hayvanımız Kızıl Akbaba. Kızıl Akbaba Türkiye'de neredeyse hiç görülmemektedir. Ilgaz ve Toros dağları gibi makilik ve bozkırlık alanlarda görülmektedir. Eskişehir ve Ankara'da da görülmektedir. Genelde hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığı alanlarda görülürler. Son zamanlarda ve geçmişten bu yana avcıların avlanmasıyla birlikte nesilleri tükenmekte olan hayvanlar listesinde yerini almaktadır. Beşinci hayvanımız Kara Akbaba. Kara Akbaba Türkiye'de yaşayan en büyük kuş türüdür. Türkiye'de en çok İç Anadolu, Doğu Anadolu ve İç Ege taraflarında görülür. Son 54 yıldır görülmemiştir. Karaçam ormanlıklarında yaşarlar ve bu tür sadece Türkiye'de değil, dünyada nesli tükenmekte olan hayvanlar listesine girmiştir. Altıncı ve son nesli tükenmekte olan hayvanımız çengel boynuzlu dağ keçisi.
Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in sarp ve dağlık bölgelerinde çengel boynuzlu dağ keçisini görmek mümkündür. Aynı zamanda Bingöl ve Erzurum arasındaki dağlarda da çengel boynuzlu dağ keçisini görmek mümkündür. Geçmişte ülkemizde çok bulunan bu tür her geçen gün azalmaktadır. Yırtıcılar, avcılar ve köylüler tarafından avlandığı için nesli tükenme sınırına gelmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, önerilerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.